Beyler, Yunan askerleri bize saldırıyor. Acilen karşılık vermemiz lazım. Evet. Hızlıca gidelim. Kafasını çıkaran olmasın. Bir tek silahınızı çıkarın. O zaman da sıkamıyorum ki. Lan puan. Sıkıyorlar, sıkıyorlar. Puan, puan. İl. Bana gelin beyler. Savunamıyorlar. Evet, gidelim. Hadi. Hadi gidelim. İnşallah kafamdan headshot yemem ya. Dostum, hadi güveniyorum sana. Tamam. Jeffrey. Aa, karnımdan vuruldum. Ben şuna bir dokunulmaz yapayım ya. Not durable. Şimdi bunun içine attık ya. Şimdi he, bir tek buna dokunabiliyoruz artık. Aha, şimdi işiniz bitti. Lan oğlum. İlk başta onlar saldırıyor bize. Sonra biz saldıracağız. Biz şu anda base'i koruyacağız. Puan, puan. Gidin lan. Gitmiyoruz lan. İçeri saklandım. Puan. Aa, karnımdan vuruldum. Ama hala gidebiliyorum. Ben de ama bacağım çok ağrıyor. Ben karnımdan vuruldum. Bu yüzden benim bacağım ağrımıyor. Gel lan. Hayır, birisi daha gel. O eline. Aa. Beyler biz de saldıralım. Zıpladım. Anam, bu savaşta yoktu bekliyorsan. Bu planda yoktu. Zıplama yoktu. Beyler. Ayağım çok ağrıyor ya. Koş koş bitmedi burası. Bizim askerler ölmüş.
Ama ya oyun ben yapacağım. Burada bizim askerler ölmüş. Demek ki onlar burada. Demek ki buradasınız he. Sık. İçeri. O geliyor. Olamaz. Beni koruyun, ben bir şeyler yapıyorum. Size bilgi vereceğim. Aa gel. Gel. Benim kaskım var. Kaskla kalkan yaptım. Hoppa. Pam, pam. Bir askeriniz gitti. Hayır olamaz. İçeri giriyorlar. Beyler saldırın. Bizim çoğu askerimiz vurulmuş. Pam. Yaralı birisi içeri giriyor. Ah kolum. Kolum. Şimdi pam. Şunları atayım. Dostum seni koruyacağım, tamam mı anla? Tamam. Ah, hızlı. Öleceğiz. Tamam. Aa nasıl kolum kopuyor benim. Böyle birimiz vuruldu. Bam. Pat. Geri çekil lan. Geri çekil. Geri çekil. Aa, kafamdan vuruldum. Daha arkamda bir sürü yedek asker var. Gitmeliyiz. Hop. Ama o nasıl koptu ya? İşte o da. Ohoho. Oh. Aa, beyler. Ölüyorum. Öleceğim. Öleceğim. İşim bitti. Pua. Pua. Öl. Lan ne oldu? Beyler. Çok yaralandım. Adamın. Ay bunlar ne? Çok yaralandım. Adamın kolu çıktı. Oğlum sen geri çekil. Biz onları hallederiz.
Son iki askerimiz kaldı. Ne yapacağız? İki kişi kaldı yani. İkimiz kaldık. Lan. Fam. Silah kullanamazsınız. Aa, hepimiz ölüyoruz. Bunlar kazanacak. Bu bir şakaydı. Ya ama oyun yeter ama. Bir kol kopmasın şunların. Yaşıyorum. Ama sen yaşıyorsun ama birazdan yaşayamayacaksın. Küçük ve aa, ölmüş. Yeah, Yunanlar kazandı. Aynen kanka, Aras kavga. Ne? Aras kavga mı? Hı hı. Ben Türk askeriyim ve işin bitti. Şimdi işim bitti. Hayır. Senin işin bitti. O silah. Oh, ayağımı kopardın. Evet. Vah! Gel buraya. Çık ortaya. Çık çabuk. Ah. Neler oldu dışarıda ya? Neler oldu? Sen yokken çok eğlenceli şeyler oldu. Yaşıyorum galiba. Bir sürü silah var burada. Bekle bir saniye lan. Bunu da not durable yapacağız. Bunu da mı yaptık? Ya bunu nasıl yaptık? Üf, kazandım galiba.
Her yerim kanıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Oh. Oh. Sadece silahlar var. Sadece. İkinci dalga mı geliyor?